Küçük şampiyonlar günaydın. Evde kalmak oyuna ve spora engel değil, bunu biliyorsunuz. Şimdi vücudumuzun ihtiyacı olan bazı egzersizleri birlikte yapabilir miyiz? Öncelikle iyi bir ısınma ile spora başlamak her zaman iyidir. Etkinliğe önce dizlerimizi karnımıza kadar çekerek yerimizde yürüyüş ile başlıyoruz. Sağ ve sol kolu sırasıyla yukarı kaldırıp indiriyoruz. Toplam beş sağ ve beş sol kol. Vücudumuzu belimizden öne doğru büküp tekrar doğruluyoruz. Bu hareketi toplam on defa tekrar ediyoruz. Vücudumuzu sağa ve sola doğru büküyoruz. Bu hareketi on sağ ve on sol olarak yapıyoruz. Ayaklarımızı omuzlarımızın genişliğinden biraz daha fazla açıyoruz. Vücudumuzu belimizden bükerek sağ elimizi sol ayağımıza, ardından sol elimiz ile sağ ayağımıza dokunuyoruz. Bu hareketi toplam onar defa olmak üzere yapıyoruz. Kollarımız açık, vücudumuzu sağa ve sola doğru döndürüyoruz. on sağ taraf ve on sol tarafa. Vücudumuz dik bir şekilde oturup kalkıyoruz. Bu hareketi toplam beş kez yapıyoruz. Ve genel ısınma hareketlerimizi tamamlamış oluyoruz. Hepimizin evinde küçük pet şişeleri veya buna benzer cisimler mevcuttur. Bu cisimleri yere bir ayak mesafesinde dizerek çalışmamıza başlayalım. Pet şişelerini yatay pozisyonda yaklaşık elli santimetre aralıklar ile dizelim. İlk çalışmada pet şişelerini dizimizi öne yukarı çekip düz koşarak geçtikten sonra anne, baba ya da kardeşimizin bize attığı küçük lastik top, temiz çorap ve benzeri cismi tutup geri attıktan sonra başlangıç pozisyonuna geri dönüyoruz. Bu uygulamayı toplam on tekrar yapıyoruz. İkinci çalışmada yere dizdiğimiz pet şişeleri ya da engelleri yan dönüş pozisyonunda diz çekerek geçtikten sonra atılan cismi tekrar iade ediyoruz. Bu hareketi de toplam on defa uyguluyoruz. Şişeleri dikey pozisyona getirdikten sonra aralarını beşer santim daha açıyoruz. Topu ya da kağıttan yapmış olduğumuz topu elimize aldıktan sonra şişelerin arasından geçiyoruz. Sonra uzakta konulmuş olan iki adet pet şişesini vurmaya çalışıyoruz.
Etkinlik sonrasında açma germe hareketlerini yapmayı ihmal etmeyiniz. Her hareket uygulaması en az on beş saniye süreyle yapılmalıdır. Son olarak birkaç hatırlatma yapalım. Kullanacağınız malzemeler plastik, kağıt ya da yumuşak dokulu malzemeler olmalıdır. Etkinlik yapılacak zeminin kaygan olmamasına dikkat ediniz. Halıların zemin üzerinde sabit durduğundan emin olunuz. Sevgili öğrenciler, evde kalın, sağlıklı kalın.